Arkadaşlar, çok şükür e, iç sahadaki o şanssızlığımızı bugün aldığımız bu galibiyetle kırmış olduk. E, zaten geçen hafta da Kızılcabölük maçında da e, Denizli'de de takımdan çok olumlu, çok güzel sinyaller almıştık. Ama her nedense tabii içeride, o dışarıda topladığımız puanları hep içeride kaybettik. E, dış sahada topladığımız puanlara göre ilk üçteyiz. Ama içeride top verdiğimiz puanlara göre de dipteyiz. Ama çok şükür artık bugün bir dönüş oldu. Dün geçen hafta çocuklarla da konuşmuştuk. Hafta içerisinde de görüştük. Moraller zaten çok yüksekti. E çok şükür takım inandıktan sonra, seyirci destekledikten sonra, Turgutlu kamuoyu da o desteği verdikten sonra işte sonuç ortada. Bugün zannediyorum playoff'la üzerimizde bir iki puan gibi bir e, puan kaldı diye biliyorum. yedi sekizlerdeyiz herhalde sıralama olarak ama e, bu bizim için önemli olan alınan bu skorla Turgutlu'daki e, iç sahadaki bu şanssızlığımızı kırmak da önemli olan. Çok şükür bunu kırmış olmanın rahatlığını yaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki maçlar, çocuklarla da konuştuk. Artık seriye bağlayacağız. Turgutlu Spor büyük bir takım, büyük bir camia. Hak ettiği yerlere gelmesi için biz var gücümüzle çalışıyoruz. Elimizden gelen desteği de veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. Ee, Turgutlu takımına inansın, sahip çıksın. Her kesitiyle, her kesimiyle e, takımımıza sahip çıkalım. Güzel günlerimiz, çok daha güzel günlerimiz olacak. Buna inancım tam. Ben destek veren herkese, tüm Turgutlu'ya, Turgutlulara, futbolcu arkadaşlarıma, spor kamuoyuna, sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.